Hepinize merhabalar, ben Merve Engin. Bugün Beyond Two Souls'un on birinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Lafı hiç uzatmıyorum. Özetini isteyenler de varsa vallahi hiç kusura bakmayın, aşağıda oynatma listesini bırakacağım. Film tadında izleyebilirsiniz. Bu videoya ilk defa geldiyseniz, kanala ilk defa uğruyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi, abone olmayı, yorum atmayı ve zilleri açmayı unutmayın deyip devam et diyorum. Navajo bölümünde kalmıştık en son. En son bölümümüzde bak dayanamadım, açıklayacağım. <laughs> Ee, Navajo diye bir yere geldik. Paul ve ailesiyle tanıştık. Basmadım da. Askhi.
You remember Ashley?
<laughs> ee, ailenin bir sorunu var.
We're friends, right?
Ailenin bir sorunu var.
I'm just gonna put my foot in the stirrup and climb up, okay?
Böyle hayaletlerle alakalı bir sorunlar var ve hayaletler bizlere gözüküyor. Ee, biz de bunu sorduk. Bize adam akıllı açıklamadılar.
I need to figure out how to go forward.
Sonra ay çok güzel kullanıyoruz.
Hey, what do you think, Askhi? We're doing pretty good, huh?
That horse is gonna have to tell me your secret.
Aha, beklersin.
Listen, I'm headed over to the pasture to tend the churros. You wanna come?
Sure.
Gideriz canım, niye gitmeyelim?
Let's go then. Yeah!
Dur dur. Ha, hızlı gitmek için. Oy maşallah. Hıza bak, hıza hıza. Birazcık zor kullanıyorum tabi. Ee, ye'iitsoh diye bir tane hayalet var ve bu Paul ailesinden kan istiyormuş. E, hatta e, bütün e, Paul'ün akrabaları falan filan hepsi buradan taşınıp gitmişler böyle olaylar yaşadıkları için. Çölde bir tek bu aile kalmış. Biz de bu sorunu çözeceğiz tabii yavaş yavaş kendimizce. Aha. İyi bak. Sakin ol askhi. Koyunlarımızın yanına geldik. Burada ne yapacağız bilmiyorum. Şöyle git bakayım nereye kadar <laughs> gideceksek artık. E ne yapacağız? Yanına mı oturayım ben de? Otur.
Look, I, I know you don't want to talk about it, but I really need to know what happened last night.
Bu hayaletler ne?
And the ghosts that surround the house. Do you know who they are?
Pek anlatma taraftar değil.
My father says five spirit guardians have always protected our tribe.
Ha, bak doğru.
They come at night to prevent ye'iitsoh from killing us. I don't know if it's true, but ye'iitsoh has never managed to get into our house.
Oo, bak.
Peki bir de sıklık biraz.
Does a spirit come every night?
Sıklığı öne çıkardı bize. Paul diyecektim.
It'll come for many nights, and then it won't show up for months. But it always ends up coming back.
Ha, o da bize denk geldi.
My turn to ask you some questions.
Tamam sor. Sor.
What are you really doing out here in the middle of the desert?
Doğruyu konuşacağım. Bana sorarsan.
It feels like you're running away from something.
Gerçekleri anlat ya. O bize doğru konuş.
I guess I'm just trying to forget. You know, make a new start.
Aynen.
Maybe I'm just running away from myself.
Vay.
You're like us. You also have your dark secret, don't you, Jodie?
Maalesef. Var var.
I, um, I have to tell you something.
Söyle ya. Onlar çünkü bize söyledi diye ben de söylüyorum.
I...
Çekinmeseydi. Aha. Paul bizi çağırıyor. Paul'ün oğlu bu. Bir tane daha var. Bir de shimassani diye bir tane büyük anne var. Yıllardır hiç konuşmamış. Bak kendi dillerinde konuşuyorlar şu an.
That was Paul. There's no water at the ranch. Something must be up with the well. I'm gonna have a look on my way back.
Aa, Paul diyorum. Paul muydu ya?
I can go take a look if you want.
Uh, don't know if you'll be able to do much.
I'll do what I can. Where's the well?
Hı.
It's over there. It's got a windmill. Shouldn't be hard to find.
Okay.
Yanında bir yerdeyim.
I'll see you back at the ranch.
Ha şurası ya.
Okay.
İyi tamam, ne var ki?
See you later.
Zaten atla gidiyoruz. Yürüyerek de gitmiyoruz. Yürüyerek gidersek on gün sürer bu bölüm. İn kızım. Heh. Kontrol edelim ne varmış kuyuda falan. Ha şey ot takılmış. E nasıl indireceğiz biz bunu? Kesin Aiden'dan mı yardım isteyeceğiz? Bakayım dur. Gir Aiden. Biz bir şey yapabilir miyim? Evet. Arkadaş. Bitti. Dön çocuğum.
Good work, Aiden. The pump's running again.
Tamam binip gidelim biz de. Aha bir şey oluyor. Aa bak o hayaletler gözüktü bize işte. Git. Gitmesem daha iyi ama Aiden olduğu için sırf Aiden'a güvenerek hareket ediyorum oyunda. Yani çünkü bizi o kötülüklerden koruduysa ki zaten bunlar bizim dostumuz gibi gözüküyor. Ş- Şuraya mı gireceğim? Dur bas. Heh. Ama burası karanlık. Sıkıntı değil mi? Bak o kapı kapanırsa eğer arkadan var ya çok ciddiyim kalmam yani. Ne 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 yapacağım ben şimdi burada? Bu ne ya? Aha.
Çık bakayım. Ne oluyor lan? Oğlum ne ara akşam oldu da bunları kur... Bendeki soruya bak anasını satayım. Hii, aşkı! Anam! De git öteye vallahi kırarım ağzınızı yüzünüzü. Ne oluyor? Ne yazdın yere ya? Oha! Oha ne oluyor ya? Abi ne oluyor? Allah'ım bir yandan da yorgunum. Tepki de ver. Crown. Aklım bir markaya gidiyor, delireceğim ya. Bunu şeyde de görmüştük aynen. Söyleyecektim, söylemeyi unuttum. Ve bizim... Bak devamlı o tarafa bakıyor. Biz o tarafa falan mı gideceğiz ya? Genelde ben böyle şeylere artık çok dikkat etmeye başladım. Bir karakter nereye çok bakıyorsa o tarafa gidiyorum. Gel bakayım, gidelim oraya. Of baksana, ay ne biçim yerlerden geçiyoruz. Kanyonlardan geçe geçe. E tur attık geldik mi? Ne yaptık <laughs> şimdi biz? Dur şuradan doğru mu gideceğiz? Yolu takip edeceğiz büyük ihtimal.
Fort Crown?
Crown Hisarı. Dur in.
Why have I been brought here?
Ha bir hisara getirmiş bizi. Hmm, aa bir şeyler parlıyor. Güneşten mi acaba? Allah Allah. Bakayım şöyle yukarı doğru. Allah.
Can you see anything, Aiden?
Aha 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 aha. Aydın'a varana kadar ben gördüm bir şey, dur. Ha şey bize gösterecek. Dur bir saniye, bu çok zor. Heh. Oo. Aa. Askerler, şövalyeler falan.
An entity
Bir varlık, evet, bir ye'iitsoh mu acaba?
massacred the soldiers in the fort.
Dur bakayım bir şey.
Could it be ye'iitsoh?
Büyük ihtimal. Aha aha. Ve şurada var, gel. Ha dur bir kızı alıp gelmedik ya anasını satayım. <laughs> Kar doksan sekize benziyor.
Heh. Bak bakayım. Aha bak bak bak. ye'iitsoh, ye'iitsoh. Askerleri öldürmüş hep. Aa, terbiyesiz.
The forked tree.
Çatallı ağaç mı?
I have to find it.
E ben çatallı ağaç görmedim orada. Ne alaka? Öbür taraftaymış bak. Şu. Şu işte. İh. İblis çatalı. Vay be. Aa bak yerde bir şey. Büyü yapılmış yerde. Oha. E bakalım etrafta bir şey var mı? Aiden hemen görüyor derken şurada bir şey gördüm. Ha, ben de diyorum niye göremiyorum? Fırlatmamız gerekiyormuş ya. Allah'ım ya. Toprağın içinde. Geç ez şey eş orayı. Eş. Tamam Aiden bulacak, biz eşeceğiz. Oha, kuru kafa falan da var lan. Aha. Ay, ölen bir askerin kafası. Ay.
They were killed by the entity.
E tamam, baştan beridir öyle diyor zaten.
Ghosts.
Hayaletlerin yüzündeki maske.
They were wearing these ritual masks.
Ayin maskesi. Ha, bak bir şey daha var. Onu da al. Bu ne? Bir parça bulduk. Aha, Aiden geriki kalanları bulduruyor galiba bize.
Thanks, Aiden.
İyi iyi, hepsini biz aramayacağız. Güzel. Ayin yapmışlar diyor. Bir de o dairenin çevresinde bulduk. Demek ki <coughs> Aydın yap şey Aydın ne? Ayin yaparken kullandığımız şeylerden biri. Elementler galiba.
Weird.
Bunda yok.
This one has no talisman.
Ha, muskaymış. E tamam. Ha. Ha, hayalet şey veriyor. Bebek veriyor.
The fifth talisman. He put it around the baby's neck.
Hala bebeğin boynuna mı takmış? Ha.
Help me, Aiden. I've got to see what happened.
Tamam. Tamam gösteririm. Tamam. Tamam.
Dur biraz yukarı çık. Heh. O ne be? Çok hızlı geçti.
It all went by too fast. I didn't understand it. It's, it's just all mixed up. It's as if something's missing.
Evet, bir şey eksik zaten.
I'll show the talismans to Paul. Maybe he'll know something.
Aynen. Adamın ismi Paul. Biri Paul diyor, biri Paul diyor. Ne, ne? <gasps> Eee, kaç. Kaç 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 kaç. Hiç bekleme, hiç bekleme. Yürü yürü yürü. Aşkıyı hemen ahıra bırak. Bir, aa! Pav yar... Eyvah, Pav yaralanmış.
Came here broad daylight. We tried to get to the house.
He's alive.
Oh! Cory, get the car!
Dur dur, arabayla vaktimiz yok ya.
Come on, come on, come on, start! Start already, goddammit!
Ben çiftliğe ne, ne ara geldim ya? Ben onu anlamadım. Dur.
Oh, the entity's coming back.
We've got to get to the house.
I don't think that's gonna help.
There's nothing else we can do. My father told you you can't fight a spirit.
Biz savaşırız. Biz savaşırız. Yat bakayım. Hii, çok kötü yaralanmış be. Çok kötü yaralanmış ya. Abi Paul'e bir şey yapamıyor muyuz? Bir yardım edelim adama ya. Bir iyileştirelim. Dur şimdi. Ha dur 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 bir dakika dur. Nene sen bir bekle az. Ben Paul'e bakacağım bir. Dur. Abi Paul belki Aiden sayesinde falan bir yardım ederiz ya.
I'm sorry, Paul.
Ne demek üzgünüm?
It's all my fault. I stirred up old memories.
Aa, ay, öf, biz oradan şeylere eşlik diye ye'iitsoh geldi diyorum.
Paul should have me.
Kızım bekleyeceğine bir yardım edelim ya.
I never bring anything good with me.
Aha. Heh. Dur bir dakika. Aha.
But Aiden's done all I can.
Nasıl? Öldü değil mi bana?
The rest is up to you.
Ha? Paul sakın ölme. Lütfen bizim yüzümüzden ölmeni istemiyorum ya. Bak bak ye'iitsoh denen pisliğe bak bak. Şurada neneyle bir şey çıkmıştı bizim. Konuş. Konuş.
Oh, this blanket.
Aa, bebeğin üstündeki battaniye.
It's the one that was on that baby.
Evet.
Mother gave it to me.
Like her mother before.
Kadın konuştu. otuz sene sonra kadın konuştu.
She also gave me this.
Ne oluyor ya? Aha, diğer muska. O bebek bu.
Talisman.
What? Al hemen. Oha. E o zaman biz şeyi yapalım. Ha şimdi daha rahat okuyacağız. Dur. Ay, az önceki şeye elim alışmış. Dur. Sen git çocuğum dibe. Sen gel böyle. Heh, oku. Oku bakayım. Ha şimdi olayı adam akıllı göreceğiz.
This is where it all began. I need to watch carefully.
Yeitso'nun askerleri galiba. Şey, Yeitso diyorum.
Remember every detail.
Konuşmayacağım. İzlemem lazım. Beş kişiler. Ayin yapmışlar. Ortada ateş yanıyor. Ha, Yeitso'yu oluşturmuşlar ya. Uy, canavara bak sen. Ay. Aha. Oha ya.
Your ancestors. They summoned ye'iitsoh here.
They were lost, full of hatred for the white man.
Evet, onlar çağırmış.
They bring spirit to kill their enemies and gain revenge.
Az önceki gördüklerimiz.
Turned against them. He was still hungry, hungry for blood. ye'iitsoh is back. He has come to take our lives.
Were your ancestors?
Hay Allah.
They're the guardians who protect the house, right?
They know they were wrong, so they returned to protect us from the evil that they released.
Evet, aha.
If they brought the entity here, I mean, there's gotta be some way to send it back to its own world.
They used a ritual to open the passage. I still remember the incantation, but the ritual is lost in the past.
Oha. Aa. Ama biz bir dakika ayini aynen gördük.
I saw I saw the ritual in my vision.
Biz yapacağız.
Look, I'll prepare it and you can help me with the incantation.
Hurry! He's coming.
Geliyorlar, tamam tamam. Tamam. Bekleme hadi be. İki saat hala yüzüne bakıyor ya. Allah. Uf, ay şu dışarının haline bak.
The fire.
Bize ateş lazım aynen.
I have to make a fire in the front of the house.
Evin önüne ateş yakmalıyız. Hadi. Ulan tek tek odun kestirme şimdi bize burada ya.
Al bakayım. Ha varmış zaten yani. Oo güzel güzel güzel. Hemen git şuraya kur. Kur hemen şuraya odunları. Gel ha.
Something to light the fire.
Tamam benzin al, tamam tamam benzin al. Tutuştur tutuştur ha.
Jodie, what the hell?
Trust me! I know what I'm doing!
We gotta get inside! The storm is coming!
E sizin içerinize ben yıllardır içeriye giriyorsunuz. Aha.
Shimassani? You... you can talk?
Ha.
A stick, Jodie! You must find a stick to draw the sign!
Tamam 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 bulduk bulduk. Tamam. Çiz hemen. Oo çiz çiz çiz. Aa, çok güzel. İyi bize bırakmadı çizme işini. İyi bize bırakmadı. X X. Yukarıdakiydi yukarıdakiydi hatırlıyorum. Yukarıdakiydi. Dikkatlice baktık çünkü aynı yaparken. Oh çok iyi ya tamam.
Now the talismans. I have to remember where each of the medicine man stood.
Tamam koy. Çok iyi. Orayı da yerleştir. Oh. Allah'tan bize bırakmadı bunları.
There! That's exactly right.
Tamam. Ee?
Okay. Now each of you needs to stand next to a talisman.
Ha, ruh lazım galiba.
There must be a soul attached to each one.
Aynen bak ruh lazım. Hemen hemen geçin geçin. Ee? Bir dakika üç. E beşinci kim olacak? Paul de yaralandı.
There's only four of us and five talismans. We need a fifth soul to complete the ritual.
Şey olur mu?
This is crazy, Jodie! We're all gonna die if we don't go inside!
Dur dur Aiden'ı deneyeceğim. Aiden da bir ruh yani. Ay inşallah bizim Aiden'a bir şey olmaz ya. Dur bakayım.
Fuck!
Aa vallahi oluyoruz.
Stop! We need one more soul!
Tamam tamam. Aha.
That's it! We've got the five souls!
Tamam. Süper, hadi sözleri söyleyin.
You can start the incantation now!
Başla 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 başla. Söz bu. E, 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 ben de söyleyeyim tam olsun. E, o. İyi büyüler adı. Aha! Aha şey açıldı. Çatlak açıldı.
The passage is open, Jodie!
ye'iitsoh. Bitireceğiz seni.
You did it! You did it!
Başardık. Süper ya. ye'iitsoh ne oldu? Ama kimse ölmesin lütfen. Çok tehlikeli. Ne oldu? Gön kovun lan kovun. İçeriye atın. Aferin muhafızlar size. Aferin lan. Allah'ım her şeyin altında kalkıyor. Vallahi bana bir tuşlama gelmedi lan. Kimse ölmesin lütfen ya. Gel lan şu çatla. ye'iitsoh musun ne? Aydın.
Dur dur, nasıl yardım edeyim? Dur. Git be. Gene çıktı mı? Yürü. Uğursuz varlık seni. Dur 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 dur. Gel hop. Git. Ya hala ısrar ediyor. Yürü git. Oh be. Arkadaş neydi bu ya? Hayatta mısınız? Ana merkez yılmış yere. İyi, bir tanesi hayatta, dur. Güzel, kalk. Kalk. Kurtulduğunuz üzere şükür öyle bir illetten. Bu shimassani falan hepsi devrilmiş yere ya. Şuraya bak. İyi, kardeşler ayakta. Güzel. Hayattalar. Hayır.
Jodie.
Hayır. Ama bizimle konuştu. Aydın'la konuştu. Bayılmıştır o ya. Shimassani.
Shimasani!
Öldürdük kadını ya. Ama ne yapayım yani, yapmak zorundaydık onu ya. Kadın otuz sene sonra ağzını bir açtı, tam açtı yani. İn. Yavaş aşkı, yavaş kızım. Vay nenenin battaniyesi be. Tüh. Lan kadın da öldü ama yapacak bir şeyim yok. Mecbur büyüğün onu söylemesi lazımdı yani. Mecbur. Allah Allah. Ha, hikaye varmış, pardon ben de. Lan hikaye var gibi diye <laughs> devam ediyorsun o zaman. Dur tamam git. Uf, kanyona bak ya. Yok biz buradan geçmedik galiba ya. Geçtik mi? Geçmedik. Aa, Paul'ü kurtarmışız. Aa, dur ya, Paul değil mi o? Ay ben yemin ediyorum öldü zannettim ya. Aa, hayatta be. Öf, çok iyi. Ama shimassani gitti ya. Tüh, üzüldüm kadın ama. Ay be. Eh.
These are the bones of your ancestors. I'm sure they would have wanted to be buried alongside their own people.
Aa. Kemik varmış içinde. Ben sadece örtüyü bırakıyoruz zannettim. Çok değişik. Saygı duruşunda bulunuyorlar galiba şu an. Üzüldüm ya. Gömün. Çocuk.
Üzdü bu bir tık. Adam annesinden oldu ama onları kurtardık yani, daha ne diyeyim ya.
You leaving?
Gidiyoruz ya. Gidelim artık, yeter.
There's things I have to do.
Yani.
You know, I, I used to think that my gift was a curse.
Vallahi ya.
Maybe I was wrong.
Küçüklükten beri nefret ettik. Aiden sayesinde oldu bunlar.
Maybe I can use it to help people.
Heh.
Find out who I really am.
You did a lot for us, Jodie. For us and the, the memory of our people. I don't know how to thank you.
Ne demek, rica ederiz dostum. Siz de beni evinizde ağırladınız.
If you don't find what you're looking for, come back here.
<laughs> Geliriz.
You have a home.
Keşke yolumuz düşse tekrar şuraya ya. Jay miydi bu?
I'm gonna miss you.
Me too, Cory.
Ben de ha Cory.
I'll never forget you.
Cory. Ay be. Teşekkür ederiz. Ulan Jay. İlk başta bizden nefret ettin de. Sonra bin pişman oldum.
Askhi is gonna be very sad without you.
<laughs>
But one day I'll come back and see you.
İnşallah. Öpme lan, sarıl Allah Allah, ne öpmesi ya. Biz arkadaşız onunla. Ya öpmüş kadar da oldun. Öp desem kim bilir ne çıkacak yani.
Hey, Jodie!
Aha.
You didn't think you were just gonna walk, did you?
Vay, motor hediye ediyorlar, oha.
Took me a lot of time, but I finally got the thing running. Take it, it's yours. It's the least we can do to thank you.
Teşekkürler. Ya ne gerek vardı canım, giderdik biz. Otostop çeke çeke giderdik ama. Neyse, güzel oldu bu. İyi iyi. Hadi bakalım. Bir de onu kullandırsa bize var ya. İlk bölümdeki gibi. İlk bölüme yakın bölümlerde. Uy. Çok iyi be. Shimassani'nin ruhu bizi izliyor. Oha. Ruhu herhalde çünkü öldü kadın, gömdük yani.
Ready?
Evet arkadaşlar, bir sonraki bölüm devam ederiz. Bu birazcık uzun oldu ama olsun, ben toparlayacağım bu bölümü. Sizden ricam videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz de abone olmayı, yorum yazmayı ve zilleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.